Elfabe insanı okuyabilmenin A B C'sidir. Ee, dolayısıyla ben bunun ismini Elfabe koyarken her insanın bu harfleri öğrendiğinde insanı okuyabileceğini umarak bu ismi koydum. Yani bir dil öğrendiğinizde siz o dil ile konuşabilirsiniz. Bu da bir dildir. Şakile dili diyorum. Şakile dili e, eşyanın şakilesinin bize aktardığı bir e, kendisiyle ilgili bize aktardığı bir durumdur o. Biz onu, onu onun yapısından anlarız. Yani mesela bu bir bardaktır. Bunun yapısından içine bir sıvı konacağı bellidir. Değil mi? Bu bir bardak. İşte bu bize bir şakile veriyor. Bu da bir aynı şeyden yapılmış. Bu da bir tabak. Yani her bir şey neye yarayacağını gösteriyor. Ama insan tam böyle değil. O yüzden insanın bir barkoda ihtiyacı vardı. İşte o barkod, e, o barkodun çizgilerini, o barkodun e, bize ne anlatmak istediğini insanlara gösterebilmek için adı Elfabe olan bu kitabı yazdım.